Herkese yeniden merhaba. Bugün konumuz artikeller. Aslında bu sadece bir A1 konusu değil. O yüzden bu videoyu hem A1 konuları olan listesine koyacağım hem de diğer videoların olduğu listeye de koyacağım ki herkes bu videodan yararlanabilsin. Çünkü sadece burada artikel şudur budur demeyeceğim. Aynı zamanda size artikelleri bilmeden onu nasıl tahmin edebileceğinize dair bilgiler de vereceğim. O yüzden bu videoyu dikkatle dinleyin. Evet, artikel dedik, biliyoruz hepimizin başının belası, yani adını duyduğumuz zaman yüzümüzü ekşitecek bir konu. Almanca'da artikeller için kurallar var. Eğer ki bu kurallara hakim olursanız, eğer ki bu kuralları bilirseniz çoğu kelimeyi artikelini siz bilmeden tahmin edebilirsiniz aslında. Çünkü bu işte kelimenin sonuna gelen ekler, sufiksler, kelimenin önüne gelen prefiksler vesaire, bunlara göre kelimelerin artikelleri de çeşitlilik gösteriyor. Bu kuralları biraz sonra anlatacağım. Ama önce artikel ne? Önce ondan bahsedelim. Evet, şimdi hemen slaytımıza geçiyoruz ve artikellerin canına okuyoruz. <laughs> Ein Artikel steht niemals allein. Bir artikel yani bir belirleyici asla ve asla yalnız başına durmaz. Yani bir artikelden sonra her zaman bir isim gelir. Hemen bakalım tekrar devamına. Ein Artikel begleitet einen Substantiv. Yani bir artikelin kesinlikle ve kesinlikle kendine ait bir anlamı yoktur. Tek başına bir anlam ifade etmez. Her zaman bir substantivin önünde görürsünüz bir artikeli. Yani mesela Frau'yu tek kullanmıyoruz. Die Frau, die Frau. Buna aynı zamanda Begleitwort da deniyor artikeller için. Yani bir kelimeyi destekleyen kelime demek aslında. Yani biz burada isimleri destekliyoruz aslında artikellerle. Onları tanımlıyoruz. Es gibt bestimmte und unbestimmte Artikel. Yani belirli ve belirsiz artikeller olarak artikelleri ikiye ayırıyoruz. Belirli artikellerimiz der, die und das ve belirsiz artikellerimiz ein und eine. Genus ist das grammatische Geschlecht eines Nomens. Burada bahsettiğimiz şeyi erkek, kadın, cansız olarak düşünmeyin. Neden? Çünkü evet, artikellerde biz hep her zaman şunu öğrendik. Der erkekler için kullanılan, die dişiller için kullanılan, das da cansızlar için kullanılan artikeller diye öğrendik. Burada hemen ilk triğimizi verelim. Evet, bir kadınsa eğer kadın için die'yi kullanırsınız. Bir erkekse eğer erkek için der artikelini kullanırsınız ve cansız bir şeyse eğer das artikelini kullanırsınız. Ama hemen örnekte gördüğünüz gibi Kind, çocuk bir cansız değil aslında. Das Kind, çocuk. Yani çocuğun cinsiyetini Erkek ya da kadın diye ayırmıyorlar. O yüzden das Kind demişler. Bunu bu şekilde aklınızda tutun. Ya da aynı şekilde şunu örnek verebilirim. Mädchen aslında cinsiyeti dişi. Aslında kadın olarak ifade edeceğiz. Das Mädchen demememiz gerekiyor düşündüğünüz zaman. Bunu da yine birazdan öğreneceksiniz. Sonuna chen geldiği için, CHEN geldiği için böyle oldu. Zaten burada da yazmışım ben. Im Deutschen unterscheidet man drei Geschlechter. Almanca'da 3 cinsiyeti ayırıyoruz. Maskulinum, männlich, der Bruder mesela der. Femininum, weiblich, die Schwester, die. Neutrum, sächlich, das Kind, das. Hemen örneklere bakalım. Die Frau reist nach Italien. Kadın İtalya'ya seyahat ediyor. Şu anda İtalya'ya seyahat etmek pek mantıklı değil. Der Mann ist gut aussehend. Adam yakışıklı. Das Kind ist glücklich. Çocuk mutlu. Şimdi dediğim gibi az önce de artikelleri bir biyolojik Geschlecht'e göre ayırıyoruz. Yani biyolojik kimliklerimize, biyolojik cinsiyetlerimize göre ayırıyoruz. O zaman ne dedik? Der oluyor eğer erkekse, der Mann, der Bruder, der Student. Eğer kadınsa, eğer dişiyse Femininum dedik. Die Frau, die Schwester, die Studentin und so weiter. He, bakın burada ne demişim? Bei Berufen mesela der Student, erkek öğrenci. Ama eğer ki ben kadın öğrenci diyeceksem ne yapıyorum? Sonuna in getiriyorum. Die Studentin, der Arzt. Burada da erkek doktor diyoruz. Die Ärztin, kadın doktor. Der Lehrer, erkek öğretmen. Die Lehrerin, kadın öğretmen. Tabii ki bunu her zaman bu şekilde olacak diye düşünmeyin. Bu bir kural evet, ama Almanca'da istisnai durumlar da çok. Hani siz bu kurala göre davranın eğer ki bilmiyorsanız, ama istisnalar da olduğunu her zaman bilin. Ona göre öğrenin. Üçüncü olarak Neutrum dedik. Yani cansız olan kesim. Das Kind, das Mädchen, das Baby, das Fräulein. Yani bunları küçük olduğu için cinsiyetsiz olarak görüyor diye düşünebilirsiniz aslında. Yani kafanıza öyle oturtmaya çalışın. Hani bir bebeği siz bebek olarak görürsünüz. Erkek ya da kadın olarak görmezsiniz. Ya da kız çocuğuna siz hani erkek ya da kadın gözüyle bakmazsınız. Ya da bir çocuğa aynı şekilde erkek ya da kadın gözüyle bakmazsınız. Bunu da bu şekilde öğrenin. Cinsiyete göre ayrılanlar bunlar. Bir de semantische Faktoren olanlar var. Yani anlamsal faktörlere göre ayrılanlar var. Şimdi bunlara bakacağız. Bunları daha detaylı anlatacağım ben. Ha bu arada bunu anlatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bu kuralları ben anlattıktan sonra da karşınıza öyle bir kelime çıktı ki siz onun artikelini bilmiyorsunuz diyelim ki. O zaman ne yapacaksınız? Die'yi kullanacaksınız. Çünkü Almanca'da artikellerin çoğu die. Yani çoğu ismin önüne die artikeli geliyor. Burada da kadınların gücünü görüyoruz. <laughs> <laughs> Dolayısıyla eğer ki bilmiyorsanız bir kelimenin artikelini önüne die ekliyorsunuz hemen ki şansınız daha yüksek olsun. Erkek olan kişilerde der kullanılıyor dedik. Männliche Personen, der Opa, der Junge. Ben tek tek bunların anlamlarını söylemeyeceğim. Zaten eğer ki Almancayı öğrenmek istiyorsanız burada benim söylediğim her şeyi lütfen araştırın. Mesela Pons'un online sözlüğüne bakabilirsiniz. Bir sürü online sözlük var. Açıp oralardan araştırın, anlamlarına bakın. En kötüsü Google Translate'e yatın. Oradan bakın ve bunları not alın. Nationalitäten, der Türke, der Italiener, Tageszeiten, Wochentagen, Monate und Jahreszeiten, yani günler, aylar, haftalar ve yıllarda da yine biz der artikelini kullanıyoruz. Der Abend, der Montag, der Februar, der Sommer. Ama burada da yine bir Ausnahmemiz, yani istisnai durumumuz var. Die Nacht, gece derken die alıyor. Alkoholische Getränke, yani alkollü ürünlerde de, ama bakın burada parantez içinde yazmışım. Hochprozenthaltig. Alkol oranı yüksek olan alkollerde biz der artikelini kullanıyoruz. Neden? Çünkü <laughs> bu da şöyle aklınızda kalsın. Erkekler alkollere daha dayanıklılardır. Hani böyle sek rakı falan içerler yani. Bunu da hani öyle aklınızda bırakın. Der Whisky, der Wein, der Sekt. Tabi burada Ausnahme das Bier yine. Bira için das diyorlar. Bakıyoruz Bergen, yani dağ isimlerinde. Der Veldenstein, der Drachenfels. Yine burada bir istisnamız var. Die Zugspitze. Automarken, yani otomobil markalarında der Audi, der Opel. Ama Ausnahmemiz var yine burada istisnamız. Die Isetta. Peki neden burada die kullandık diye soracak olursanız sonuna eklediğimiz suffixten dolayı bu yabancı köklü bir son ek. O yüzden die kullanıyoruz. Bunu die'de yine anlatacağım die'ye geldiğimizde. Himmelseinrichtungen, yani doğu, batı vesaire derken yine der kullanıyoruz. Der Osten, der Norden, der Süden und so weiter und so fort. Wetter und Niederschläge, yani hava durumundan bahsettiğiniz zaman da hava durumuyla alakalı olaylardan bahsettiğinizde de yine bunu kullanıyorsunuz. Der Regen, der Hagel, der Tornado. Yine istisnai durumumuz die Wolke, die Hitze. Femininum'a bakıyoruz. Az önce de bahsettiğimiz gibi kadın olan kişiler için die kullanılır. Yani weibliche Personen. Die Frau, die Sekretärin. Ama ne dedik? Yine bir Ausnahme, istisnai durum var dedik. Das Mädchen. Substantivierte Zahlen, yani isimleştirilmiş numaralandırmalarda yine die'yi kullanıyoruz. Die Eins, die Hundert, die Tausend ya da motor markalarında. Bence motor kadına daha çok, araba erkeğe daha çok yakışıyor. Bu da böyle kalsın aklınızda. Bilmiyorum, ben motoru kadınlara daha çok yakıştırıyorum. Neyse. Die Honda.
Die Yamaha yani motor markalarında dedik. Obstsorten yani meyvelerde de yine die'yi kullanıyoruz. Die Banane, die Kiwi ama der Apfel, der Apfel, elma. Viele Baumarten, Blumen und Früchte yani birçok ağaç türünde, çiçeklerde, meyvelerde vesaire yine die'yi kullanıyoruz. Mesela die Kastanie yani kestane, die Eiche, die Rose, die Ananas gibi şeylerde die'yi kullanıyoruz. Ama yine burada istisnai durumumuz var. Der Ahorn. Tabi başka şeyler de vardır ama hani çok az istisnai durumlar. Genel kuralımız benim burada bahsettiklerim. Zigaretten und Schiffsnamen. Yani sigaralarda ve gemi isimlerinde de yine die'yi kullanıyoruz. Die Marlboro, die Titanic. Şimdi Neutrum'a geçtik. Buchstaben yani harflerde das A, das B, das C vesaire. Metalle yani metallerde das Gold, das Eisen. Chemische Elemente'de yani kimyasal elementlerde das Gold, das Helium und so weiter und so fort. Farben yani renklerde das Grün, das Grau, das Himmelblau und so weiter. Kinonamen yani sinema isimlerinde de das artikelini kullanıyoruz. Das Kinopolis, das Cinemax und so weiter und so fort. Hotelnamen yani otel isimlerinde. Das Hilton, das Holiday Inn und so weiter. Bunların dışında bir de morfolojik faktörler var. Peki bu morfolojik faktörler dediğimiz şeyler ne? İşte sona eklenen ya da başa eklenen ekler vesaire. Bunlardan morfolojik faktörler olarak bahsediyoruz. Hemen bakıyoruz. Der'de yani maskulinumda entlehnte Suffixe bei der Personenbezeichnung. Bir kişiyi tanımlarken kullandığımız ve yabancı dillerden gelen sufiksler varsa eğer bir kelimenin sonunda o zaman biz der artikelini kullanıyoruz. Ant ve ant mesela. Der Fabrikant, der Lieferant und so weiter. Der Millionär, der Millionär, der Student, der Patient, der Athlet, der Regisseur, der Ingenieur, der Germanist, der Journalist, der Tourist, der Virologe, der Professor, der Direktor und so weiter und so fort. Yine bazı sufikslerde der kullanıyoruz. Sufiks ne demek? Son ek. Sonuna eklediğimiz bir kelimenin sonuna eklediğimiz eklere sufiks diyoruz. Der Teppich, der Teppich und so weiter. Der Honig, der Schmetterling, der Realismus, der Egoismus und so weiter. Femininum'a bakalım. Yine sufikslerden bahsedeceğiz burada da morfolojik faktör olarak. Yani bir kelimenin sonunda bunları gördüğünüz zaman femininum diyeceksiniz ve die'yi yapıştıracaksınız önüne. Ei, die Bücherei, die Druckerei, die Krankheit, die Wahrheit, die Sauberkeit, die Müdigkeit, Die Herkunft, die Freundschaft, die Partnerschaft, die Endung, die Entfernung. Yani burada gördüğünüz ei, heit, keit, Kunft, Schaft, ung sufikslerini gördüğünüzde hemen die olduğunu bileceksiniz. Yine entlehnte Suffixe, yani yabancı dillerden gelen son eklerimizde die'yi kullanıyoruz. Ama şu son eklerde. Mesela die Garage, die Funktionalität, die Nationalität, die Bilanz, die Ambulanz, die Konkurrenz, die Differenz, die Orthopädie, die Kopie, die Germanistik, die Kritik, die Nation, die Kaution, die Literatur, die Natur. Weibliche Berufsbezeichnung'da kadınlar için meslekleri söylediğinizde, mesela öğrenci demek istediğiniz zaman sonuna in getiriyorsunuz biliyorsunuz. Der Student, die Studentin. Bunları gördüğünüz zaman da, yani in ekini gördüğünüz zaman da bir Berufsbezeichnung'da, bir meslekte gördüğünüz zaman buna yine die koyuyorsunuz. Von Verben abgeleitete Nomen mit T. Bir fiilden bir isme dönüştürülüyorsa, mesela tun, yapmak, tat, yapma. Bir eylemi gerçekleştirme, yapma, die Tat. Yine Neutrum'a geldik. Diminutive Suffixe, diminutiv suffixlerde, diminutiv son eklerde. Mesela schen, lein, er, li. Bunlar ne demek? Diminutiv suffixler hani küçültme anlamı katan şeyler bunlar. Das Bärchen, küçük tatlı bir ayıcık. Das Häuschen, evcik. Das Mädchen, das Kindlein, das Fräulein, das Tischlein, das Fleckerl, das Müsli und so weiter. Tum sufiksini gördüğünüz zaman yine das artikeli olduğunu bileceksiniz. Das Bürgertum, das Eigentum und so weiter. Yine burada bir istisnai durum söz konusu. Der Irrtum, der Irrtum. Prefix ne demek? Bir kelimenin önüne gelen ek demek. Yani ön ek demek. Bir kelimenin önünde G sufiksi varsa eğer, GE sufiksi varsa eğer bunun yine das olduğunu bileceksiniz. Das Gestein mesela. Bir fiilin önüne prefix geliyorsa ya da Circumfix geliyorsa, Circumfix ne demek? Ön ek ve son ek demek. Yani ikisinin arasında bir kelime ya da bir verb bulunuyorsa, bir fiil bulunuyorsa biz buna Circumfix diyoruz. Yani bir verbin önüne GE ya da Circumfix kelimenin önüne ve sonuna ekler geliyorsa eğer GE ve E olarak o zaman yine das'ı kullanıyoruz. Yani das Gerede und so weiter. Entlehnte Suffixe yine yabancı kelimelerden gelen sufikslerimizde, şu sufikslerimizde das kullanıyoruz. Das Kabinett, das Duett, das Fossil, das Klima, das Thema, das Parlament, das Dokument, das Motto, das Publikum, das Datum. Substantivierte Adjektive yani isimleştirilmiş sıfatlarımız varsa eğer bunlarda da yine das'ı kullanıyoruz. Das Böse, das Gute, Ya da substantivierte Infinitive. Yani infinitive dediğimiz şey ne? Bir kelimenin mastar hali. Bir kelimenin mastar haline biz infinitive diyoruz Almanca'da. Das Glauben. Önceki A1 videolarımda anlatmıştım. Mesela Glauben'da ne yapıyoruz? EN'yi atıyoruz sonundan. Ich glaube, du glaubst, er, sie, es glaubt diyorduk. Ama glauben bizim mastar halinde olan fiilimizdi. Glauben. EN'yi attığımız zaman kelimenin kökü kalıyordu bizde, değil mi? Mastar dediğimiz şey işte glauben, trinken und so weiter. Bunların isimleştirilmiş hallerinde de yine das'ı kullanıyoruz biz. Das Glauben, das Trinken und so weiter. Her A1 videosunun sonunda olduğu gibi yine Übung'umu yazdım ben. Lütfen aşağıya yorumlara bunların cevabını yazın ve abone olmayı da unutmayın diyorum. Hemen bakalım. Mutter, Mädchen, Vater, Reklamation, Klinikum, Praktikantin, Kommunikation, Birne, Dienstag, Putzfrau, Gelb, Rettich, Polizist, Politik. Kolay gelsin. Ha, ben yanlış çektim. Dur, sonunu çekeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım artikelleri artık anlamışsınızdır. Kafanız karışmaz. Bu kuralları umarım hayatınızda da kullanabilirsiniz. Hayata geçirebilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur sizin için. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.